Merhaba arkadaşlar. Bugün kanalımıza hoş geldiniz. Bugün parktayız.
Ne yapacağız Masal parkta?
Önce ona gidelim.
Önce ona gidelim. Bekle, ben de seni buradan karşılayayım. Neredesin? <laughs> Çok güzel. Şimdi büyük kaydıraklardan kayalım mı?
Ha, dur, şimdi bir şey daha göstereyim.
Ne göstereceksin? Çık, ben de senin buraya karşına geçeyim. Hazır mıyız?
Bu tahtası.
Oturdun mu? Tahterevalli.
İnce.
İncen.
Dur, çok hızlandı yapacağım.
İncekmiş. Ha Masal, nasıl zıplıyorsun? <laughs> Şimdi hangisine gidelim? Ah, Masal düşüyor, Masal düşüyor. İmdat. <laughs> Şimdi tırman bakalım. Dağcı olursun belki ileride. Evet, çok güzel. Aferin sana. İplerden geçebilecek mi? Ay dikkat.
Ben buradan kalkacağım.
Oradan mı kayacaksın? Vaz mı geçtin? Kay bakalım. Hoppa. Şimdi
Şimdi
nereye gidiyoruz? Bence şu büyük kaydıraklara gidelim mi?
yok,
Geç bakalım. İpe bas, ipten üstünden atla Masal.
ne?
İpe basıp ipin üstünden oraya atlayabilirsin.
Tamam. Bak.
Bas, bacağını o tarafa at. Evet. At kendini içeri. Çok güzel. Hoppala hoppala hoppala. <laughs> İstemedi. Şimdi Arya'mız da burada. Arya. Arya. Ne yapıyorsun anneciğim? Sen de mi parka geldin? Güneş Arya'yı rahatsız ediyor. Şöyle gölgeye alalım. Masal nereye gitti? Şimdi Masal'ın peşine. Nereye? Çıkar. Hadi bakalım. Nereden çıkacağım Masal?
Kim bu? Dur, babam gösterecek. Babam da zaten. Baba gel.
Ha, baban neyi gösterecek?
Bak buradan çıkabilir misin?
Çık bakalım.
Ben çıkamam.
Masal çıkar.
Hadi canım.
Evet. Hadi bakalım. Tutuna tutuna.
Hızlı hızlı hızlı, çok yavaşsın.
Hızlı, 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 hızlı.
Başlayalım.
Başarabilirsin, evet.
Masal, su deposunu açıyorum.
Açsa su gelecek. Dikkat et Masal. Çıktın mı? Bravo sana.
Su tıpasını kapa.
Kapadım. Kapadım.
Kapadı. Hadi kay bakalım. Hop, neredesin? Çık bakalım. Ben seni burada bekliyorum. Masal. Kaydın. Haydi kay bakalım. Hoppala.